Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte adı neydi? Bodrum katından çıkan lootları bir almaya çalışacağız. Bakalım inşallah güzel lootlar çıkar. Arkadaşlar arkadan sesler gelebilir. Çünkü tam bodrum katlarının nerede olduğunu bilmiyorum. O yüzden videodan başka bir videodan bakarak yapacağım. Arkadaşlar yarın okuldan gelince de garajdan çıkan lootlarla win almaya çalıştığım videosu gelecek.
Tırnaklarımı çıkarttı arkadaşlar. Peki bugün ne challenge yapacağız? Sizler muhtemelen başlıktan kapaktan görmüşsünüzdür ama bir kardeşimiz demiş ki abi sadece bodrum katı lootlarıyla win almayı başarabilirsen 10.000 like gelecek. Ve ben de bunun için ilk başta bu arka evlerde
Arkadaşlar bu arada 20 aboneye çok yaklaştık.
Biliyor musunuz? Bu
O yüzden bir abone ve like'ları bastırırsanız daha güzel olur ve daha iyi olur.
Görürsünüz. Ben otomatik toplamayı kapatayım. Hani çok fazla loot vereceğini zannetmiyorum ama silah versin.
Ama arkadaşlar dur. Arkadaşlar şuradan bir dakika. Neye girdi o ya? Bir dakika.
Görürsünüz. Ben otomatik toplamayı kapatayım. Hani çok fazla loot vereceğini zannetmiyorum ama
Mesela arkadaşlar otomatik toplamaya hatta kapatalım ya.
Onunla da mermi satın almamız falan gerekecek.
Kapatalım aynen.
Challenge olacağını düşünüyorum.
Toplama, otomatik toplama kapat. Dövüş, yakın dövüş süre otomatik.
Yorumlarda belirtmeyi ve
Bırak. Bir dakika.
videoya like atmayı bir challenge olacağını düşünüyorum. O yüzden bana destek
Ne var ya? Şurada atlayacağız. Baya biraz uzak. Baya uzak hatta, ne biraz uzak. Birazcık feci. Hadi bismillah. Buradan nereye gidiyor? Kolay yani. Evet arkadaşlar.
Nereye geldi?
Alan bu arada bayağı bu arada bayağı bir
Kuarın yukarısından.
ama bu yani
Tamam arkadaşlar. Alan yeri geçmişiz biz. Şansa bak lan, ben de motor verdi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu motoru çok gıcık oluyorum ya. Güzel bak. İyi hoş hızlı gidiyor da bak. Kalkıcı hızlı güzel hoş da ama çok gıcık oluyorum. Ben mesela yanlamaya çalışsam yanlayamıyorum da. <laughs> Aman ne yapayım işte ya. Hemen. Kore'ye. Ah be. Daha silahımız bile yok. Tek hançerimiz var. Ve adamı görürsek de arabayla gezeceğiz ya da öleceğiz ya da gerçek adamsa. Ay dur. Heh, toplama kapalı dedim. Aynen toplama kapalı. Ben videoya baktım. Aa dur. Şu sağda hangarın üstüne falan gidiyordu ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Aynen şurada. Ne oluyor araca? Bakalım inşallah hançerle kırabiliriz. Hançeri kıramazsak bir silah bulup onunla kıracağız maalesef. Nasıl ya, yok mu burada? Haritaya da girmiyor ki. Haritaya girse bulurum da.
Bir dakika, şu an videoya bakıyorum. Bir dakika.
M416 verdi. Muhteşem kaldı.
Nerede bura? Tamamdır. Dur, şuralarda bir yerlerde. Yakınız. Aynen. Bura. Bak şurada bir tane var arkadaşlar. İnşallah hançerle kırılır. Kırıldı, güzel. UMP güzel. Güzel. Onu bir şey var orada. Toplamı olarak güzel. Şurada var mıydı? Buraya da bakacağım. İçeriye bakalım, bazen içeriden oluyor. Lootlama kapalıydı aynen. Buradan sonra nereye gidiyor?
Başka ne var? Bir de pompalı var ama 2 mermili olandan var.
Toplamda.
Ne olur? Aynen.
Bir dakika. Biz orayı... Aa bak, burayı da kırmamışız.
Ne olur? Aynen öyle. Şöyle bir şey yaptım.
Burayı da kıralım.
Bu arkadaşlar ya.
Sıkar.
Kesinlikle var ya. 96 lira.
Şunu alacağım keskin nişancı olarak sayıp.
96 da güzel. Güzel oldu. Kapak fotoğrafı çıkarttık da şimdi diyecek ne yapıyor?
Kaç? Seviye bir polis güzel.
Ne geliyor kardeşim? Abi bir de bu
Al. Ben şu toplamayı açayım arkadaşlar da. Yani alsak bile bir şey olmaz. Şu reklamı da atlayalım.
arada yaklaşık başka yerlerde de var mı arkadaşlar?
Alsak bile atarız zaten.
Onları arayın. Şöyle yolda
Orada var mı? Yok. Ah. Kaç liramız var? Yok. Bir dakika. Bizim 5 liramız varsa
Derken derken sorun olması biraz
Oyun acayip kastı.
VSS'e geçmek mantıklı. Molotof
Bir şey geldi de.
arkadaşlar biliyorduk win almamız gerçekten çok zor olacak ama geleni yapacağız.
Ama baktım. Kit alsak daha iyi olur. Bir de UMP mermisi alsak biraz daha iyi.
Nerede vardı ya? Sağ tarafında mı? Sağdaki evlerde yok.
Hah, mesela. Bir kişi sen kaçma gel buraya. Planı izleyin.
Marked a location.
İnternetten araştırdım, ona göre
Dürbünümüz yok ki.
en azından kullanayım dedim. Çocuklar acaba nerede? Girerse
Bir dakika arkadaşlar, kılıfı çıkartayım çünkü kılıfı çıkartınca hiç kasmıyor.
haricinde bu işin cezasını kesmem lazım abi. Sol yaklaşacağım.
Evet, çok uzun olmaya başladı. Mermi ha çok kastı. Ay dur. Ne para aldı, 8 lira bırak. Araç patladı mı aynen. Bunu harcayalım. Aracın canı yarım ya. Aracı bodrum katından çıkan bir lutlarla win almaya çalışmamız lazım.
Ha. Kız. Ne diyor?
Şu an lootumuz çok kötü arkadaşlar.
He? İşe gitmedin mi?
Başka araba, aha.
He?
Evet arkadaşlar, buldum bir ama bunu. Aa. Bu benim açtığım yer.
La. Kız.
Bir dakika arkadaşlar.
Bak soracaktın annene kapıya.
Tam iyi anlayamadım. Buradan nereye gidelim? Oha, alan şuraya gidelim. Alan geliyormuş, bizim haberimiz yok arkadaşlar. Ben favori şeyim arabam yani. Nasıl diyeyim artık? Araç, gereç, panda. Şu an bakıyorum da. Aldık mı almadık.
Simon kapıyı aç oğlum
Adam geldi herhalde. Çünkü 20 ses duydum. Ve kaç? 20 FPS.
Götür lan buradan koca falan diyor amca.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada arkadan gelen ses. Ne? Nerede kalan 14 oldu. Şimdi burada arkadan gelen sesler için çok özür dilerim. Tabii siz duyuyor musunuz duymuyor musunuz tam olarak bilmiyorum ama. Şöyle geçeyim biraz. Oğlum bu da vere vere red zone tam buraya verdi ya. Bakalım. Yok. Hemen gidelim. Şöyle de burada kapatayım.
Abi
Bazen ben kastığı zaman böyle duruyorum. Geçiyor. Zaten siz de biliyorsunuz.
vallahi
Bazı videoları yapıyorum böyle.
Yarın işte bugün yarın araba gelmiş.
12 kişi kalmış ve karşıma hiç adam çıkmıyor.
Komple işte
Herhalde bu challenge biraz kolay oldu arkadaşlar. Bir dakika şu an şeye bakalım. Yanlış kaza yaptım.
vallahi
Bomba var mı var, güzel.
yani
Bir dakika, oyun kastı tekrardan. Oyun kastı arkadaşlar. Acayip kastı.
maliyetleri
Şöyle ben şöyle yapıyorum.
Güzel mi?
11 kişi.
Ben de
Bir dakika. Tamamdır. Şu an cızırtılar geliyor. Bir ev daha gördüm. Neydi lan? Bir dakika arkadaşlar. Evet, ufak bir talihsizlik yaşandı. Beni oyundan attı. Tekrardan geldim, burada durdum. Da niye öyle yaptı? Ay. Bak yine şey yapıyor. Bir dakika arkadaşlar. Şunu almıştık. Atalım bunu. İşte belki yine atabilir. Yani. Attı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar ufak bir talihsizlik yaşandı. Çıktım, baştan girdim. Tabi baştan girmeye çalışıyorum şu an. Bakalım ne olacak. İnşallah bir şey olmaz. Yani girebiliriz arkadaşlar. Çünkü ikide bir kapanıp duruyor. Oyun arkadaşlar. İşte ben kaydı tekrardan başlatacağım. Hah, geliyor zaten, tamamdır. İnşallah kaldığımız yerden devam edebiliriz. Arkadaşlar en son uzun şarjör almıştım yanlışlıkla. Onu attım tabii ki de. Bir dakika arkadaşlar. Tekrardan ufak bir talihsizlik yaşandı. Niye böyle oldu telefona bilmiyorum. Belki video çektiğim için böyle olabiliyor. Ya da başka bir şey için öyle olabiliyor. Yani bilmiyorum neden öyle yaptı. Hiç bilmiyorum. Normalde hemen laptopa geçecektim. Orada açılırken.
Direkt laptopu açıp direkt oradan yapacaktım zaten. Girip direkt oradan kaydı başlatacaktım. Laptopta da benim şeyim yani nasıl ekleme şeyim olmadığı için yani hep videoları durdurdum ya arkadaşlar. Durum için eklemeler yapacağım için orada ekleme yapmak için laptopta olmadığı için hep için için için. <laughs> Neyse arkadaşlar. Laptopta olmadığı için de telefondan çekiyorum. Telefondan çektiğimde bazen aralıklar oluyor. Yani kestiğim videolar oluyor. Oradan onu geçiş yapıyorum. Bazen kesiyorum. Bazen ekliyorum. Mücadele hemen geri döndük. Hemen telefonumuzu alalım elimize. Bu arada daha demin hep için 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 konuştuk. Fark ettiniz mi onu arkadaşlar? İşte bu arada bana istek ata... Ne? Ne? Nasıl ya? Daha sonra 12 saniye, 10, 9, 8. Bin arabaya. Bas. Turbo. Bas bas bas. Ondan bir dakika sanırım. Bir de lootlayamadık ya. Son 4 kişi. 4 kişi takımsa 4 4 ve 1 atacağız. Ve takım gibi gözüküyor. Burada araba durmuş. Tam burada pusarsak daha iyi. Drop attı oraya. Muhtemelen drop'a gelirler. Ne? Nasıl ya? Neyse en azından artı aldık. Elmas 2 olduk. İşte win almaya çalışamadım. Maalesef yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar ben yoruma ID'mi bırakıyorum. Oradan bana istek atabilirsiniz. Kabul ediyorum isteklerinizi. Bir kişi bana istek atmıştı. Hatta ona da video çektim. Takipçimle video çektim diye videomu çekmiştim. Tam olarak hatırlamıyorum arkadaşlar. Takipçimle video çekmiştim. O takipçimle Ersan'ın macera arkadaşlar. Ben tekrardan buraya ID'mi falan bırakayım. Adımı falan göstereyim. Daha siz ID'mi yazabilirsiniz. Buradan bana istek atabilirsiniz. Ben bazı kişinin isteğini kabul ediyorum. İstek atan var mı bana şimdi? Yok. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Win alamadık. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, özellikle de like'ları bastırmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.